Gecenin bir vakti. Saat 02:21. Yine bir söyleyiş paylaşmak istedim. Pür telaş yaşadım. Sanki bir acelem varmış gibi hayatı. Her şeyde olmaya çabaladım. Sanki ben olmayınca bir şeyler eksik kalacakmış gibi. An oldu, zamanla yarıştım. Geçme ihtimali varmış gibi. Yanıttıkça insanlar hep bir şans daha tanıdım. Bazen de abarttım. Sanki hak etmişler gibi. Meğer çok şey değişir de bir tek insanlar değişmezmiş. Onu çok iyi anladım. Ama ve ben var ya ben, en çok kendimde yanılıp kendime mahcup kaldım. Ne zamana yetişebildim, ne yanımda olduklarımı gün geldi yanımda bulabildim. Meğer yorulmayı ben yaşamak sanmışım. Yorulmayı gerçekten yaşamak sanmışım. Güçlü olup güçlü görünmeyi yaşamak sanmışım. Oysa en lazım olan kendimi başkaları kazansın diye harcamışım. Meğer dün gibi aklımda olan çocukluğum çok geride kalmış. Dağ gibi, dağ gibi ömrü bilmeden yerle bir etmeyi, kah şaşkınlığını yaşıyorum, kah pişmanlığını.